Ünlü pop şarkıcısı Derya Uluğ, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenlenen Bursa Gençlik Festivali'nde bir araya geldiği hayranlarına unutulmaz bir gece yaşattı. Yunuseli Havalimanı'nda düzenlenen konserde yüzlerce genç, popüler şarkıcının şarkılarına eşlik etti. Büyük ilgi gören konserde hayranlarının sevgi gösterileri eşliğinde sahneye çıkan ünlü pop şarkıcısı, en sevilen şarkılarını seslendirdi. Alanı dolduran kalabalığın da şarkılara coşkuyla eşlik ettiği konserde renkli görüntüler ortaya çıktı. üç saate yakın süren konserde güzel şarkıcı hayranlarına muhteşem bir gece yaşattı.